Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balıklar ve balık burcunu dinlemek isteyenler, Lydia Astroloji ben Emriye. Aralık ayı burç videonuzla karşınızdayım. Aralık ayında bakalım sizleri neler bekliyor. iki bin yirmi dördü nasıl kapatıyorsunuz? iki bin yirmi beşe nasıl giriyorsunuz? Zaten iki bin yirmi beşin fragmanı gibi bir Aralık ayı yaşayacağız. Bakalım sizleri bu süreçte neler bekliyor? Aralık ayını yay yeni ayıyla açıyoruz. onuncu evinizde, kariyer evinizde, kariyerinizde güzel güzel haberler alarak açabiliriz. İletişimin kuvvetli olduğu, geçmişte kaçırdığınız kariyer fırsatları, özellikle akademik kariyer düşünenler için güzel fırsatlar sizleri bekliyor. Sınavlarınız vesaireniz, eğitimleriniz güzel geçebilir bu süreçte. Güzel, güzel, güzel bir fırsat sizi bekliyor arkadaşlar. Otorite figürleri tarafından e, takdir görebilirsiniz. Kimileri statü atlayabilir işinde, kimileri beklediği işten haber alabilir. Yani Merkür Retro döneminde tabii ki de böyle kaçıramayacağınız bir fırsat geldiğinde ay Merkür Retro ben asla imza atamam demeyin ama attığınız imzayı da güzel kontrol etmenizde fayda var arkadaşlar. Zamanda kamu ile ilgili bir iş yapıyorsanız burada yükselebilirsiniz yine kamuda çalışıyorsanız ya da böyle bir işte çalışabilirsiniz arkadaşlar ya da böyle kamuyla alakalı bir iş yapabilirsiniz. Devletle alakalı bir iş yapabilirsiniz arkadaşlar. dört Aralık'la beraber kimi balıklar kariyerinde kariyer sebepli bir taşınma gerçekleştirebilir. Yani yeni bir işe girebilirsiniz ya da işinizdeki değişiklik taşınmanızı gerektire, gerektirebilir. Yani iş odaklı bir iş merkezli, iş sebepli bir taşınma gündeminiz olabilir arkadaşlar. Aileyle iletişiminizin, ailenizin desteğinin kuvvetli olacağı bir Aralık ayı ile beraber hem maddi hem manevi olarak kendinizi rahatlamış hissetmeye başlayacaksınız. Yani yeni yıla rahatlayarak gireceksiniz. altı Aralık'ta Merkür'le Güneş'in bir kavuşumu var arkadaşlar. İş ağınızı genişlettiğin, genişleyeceksiniz. Bu süreçte genişleteceksiniz. Aynı zamanda geçmişte kopan bağlantılarınız, iş bağlantılarınız tekrar gündeme gelebilir. Yani böyle işinizi büyütebilmek adına güzel fırsatlar sağlayacaktır sizlere. on iki, on üç, on dört Aralık'la beraber eski aşklardan geri dönüşler olabilir sevgili balıklar. Bunlar birazcık toksik olanlar, sizi yaralamış olanlar, sizde iz bırakanlar. Bunlarla tekrar yüzleşme, eğer ki söyleyecekleriniz varsa bunları söyleme fırsatı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Toksik olan ne varsa aslında insan ilişkileriyle dair aşk, iş, kariyer, para ne varsa bunlar da gündeme gelecektir. Çünkü on beş Aralık'ta bir dolunay yaşanacak. Bu dolunay bırakma dönemi. Bu da bırakmanız gerekenleri tespit etmek için güzel bir süreç. Bu on iki, on üç, on dört Aralık tarihleri. O kadar dolunay dolunay dedik. İkizler Burcu'nda Merkür'ün yönettiği İkizler Burcu'nda, iletişim gezegeninin yönettiği İkizler Burcu'nda ve Merkür S pozisyonundayken <laughs> gerçekleşecek bir dolunay var arkadaşlar. Bir kere burada kimi balıklar ev alabilir, taşınabilir, radikal kararlar alabilir. Böyle bir anahtar, böyle bir şeyler var arkadaşlar. Ailenizden destek görebilirsiniz. Tüm ikili ilişkilerinizde ya tamam ya devam bir karar verme sürecindesiniz. Evliliğinizde, arkadaş ilişkilerinizde ne varsa Mevcut ilişkilerinizi iyileştirmek, tamam demek ya da devam demek için, bitsin demek için ya da devam etsin demek için güzel bir dönemdesiniz bu dolunayda. Burada aldığınız kararlar kalıcı olur. Kimi balık burçları evliliğe doğru giden bir ilişkiye de yelken açabilir. Bir flörtünüz vesaireniz varsa bu evliliğe doğru giden bir ilişkiye doğru bir anda flört ilişkinin de ötesine evliliğe giden bir sürece girebilir hızlı bir şekilde. yirmi Aralık'tan sonra kazançlarınızı yönetme zamanı, artık borç alacak verecek meseleleri ne varsa bunları halletmeye başlıyorsunuz yirmi Aralık'la beraber. yirmi dört Aralık'la beraber de zihninize dikkat etmeniz lazım. Yani beyninizi, zihninizi toksik olanlardan arındırmanız gerekiyor. Bunları arındırdığınız takdirde daha sağlıklı kararlar alabilirsiniz. Daha sağlıklı kararlar almak istiyorsanız zihninizi temizlemek için güzel bir fırsat tanıyor sizlere. yirmi sekiz Aralık'la beraber beklenmedik bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. İlk etapta finansal durumlarla karşılaşabilirsiniz tabii ki bu süreçte. otuz bir Aralık'ta gerçekleşecek olan Oğlak yeni ayına doğru, yeni ayla başladık, yeni ayla kapatıyoruz Aralık ayını. Oğlak yeni ayına doğru son böyle artık ilişkilerde böyle beklenmedik bazı durumlar olabilir. Beklenmedik bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir. İlişkilerinizi düzeltmek adına romantik ilişkilerde ya tam yani bir dolunay havasında bir açılanma var. Romantik ilişkilerde ne karar veriyorsunuz? Artık bunun neticelenecek arkadaşlar. Beklenmeyeni bekleyebilirsiniz burada. Çok şaşırabilirsiniz. Kimi balıklar evet bitti artık bu diyebileceğiniz bir ilişki evliliğe dönüşebilir. Kimi balıklar için biz hallettik dediğiniz belki de birkaç sorunu gözden görmezden geldiğiniz sorunlar tekrar gündeme gelip artık ilişki bitebilir. Yani burada ya ilişki bitecek ya sorunlar bitecek, ya ilişki başlayacak ya sorunlar sorunlar başlamaz. Sorunlar olursa ilişki biter gibi durumlar söz konusu arkadaşlar. otuz bir Aralık'ta bir Oğlak yeni ayı var. on birinci evinizde gerçekleşiyor arkadaşlar. Artık toplum önünde ne şekilde görünüyorsunuz? Ben statünüz sizin için çok önemli olacak burada. Bu statüyü ne şekilde korumalısınız, ne şekilde korumanız gerekiyor ya da neler yapmanız gerekiyor, neler yapmamanız gerekiyor. Bunları tespit edeceksiniz. Birçok balık burcunu eğer ki böyle sosyal medyayla vesaireyle ilgileniyorsanız oralarla alakalı güzel gelişmeler elde edebilirsiniz. İş ağınızı, network'ünüzü genişletebilirsiniz. Aynı zamanda bazı balıkları biz evlenirken, pardon aşık olurken bulabiliriz. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Tamamen yeni yıl, yeni aşk diyebilirsiniz. Her şeyden bir anda böyle karar verebilirsiniz. Yani ben artık tamam bitti gitti diyebilirsiniz. Sürüncemede bir şeyler yaşıyorsanız ve bu kadar dolunaya rağmen hala sürüncemede devam ediyorsa, bir neticeye varamadıysa artık yetti deyip bırakabilirsiniz. Ama devam eden de güzel devam eder bu süreçte diyebilirim arkadaşlar. Burada sadece size şunu söylüyor. Bazı dersleri, bazı ilişkileri, iş, aşk, kariyer, insan ilişkilerinizde bazı ilişki tiplerini senin karşına bilerek çıkarıyorum.
Onlara karşı belli başlı bir tepki göstermen gerekiyor. Onu gösteriyor musun, göstermiyor musun diye. Sürekli sürekli seni deniyorum. Sen dersini alana kadar da devam edeceğim diyor aslında gökyüzü. Dersinizi aldıysanız ve ona göre davrandıysanız çok tatlış bir yeni yıl sizi bekliyor. Ama dersinizi almadıysanız daha sınavlarınız yeni başlıyor yeni yılda diyebilirim sevgili balıklar. Evet sevgili balıklar, benim sizler için Aralık ayı videom bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için TikTok ve Instagram hesaplarım Lydia Astroloji. Danışmanlık satın almak isterseniz Shopier hesabım Lydia Astroloji. E, mail atmak isterseniz de Gmail adresim aşağıda. Hepsi mevcut. Açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.